Şükrü Öğütlüoğlu.
Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a die.
Evet sevgili iddaabilir TV izleyenleri, hepinize merhabalar. 7 Mart Cumartesi günü bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Maçları kısa kısa geçeceğim. Hemen 10 tane maçım var. 3-4 tanesi riskli olarak böyle sürprizle değerlendirilebilecek şekilde. Ama birkaç duyurum var. Hemen onları yapayım. Önemli. Bir de bir kapanıyor videomuz var. Şu anda şurada kartlardan çıkan. Bunu izlemeyenler mutlaka izlesinler ki değişen formatımız hakkında bilgi sahibi olsunlar. Onun dışında katıl butonuna tıklayarak aşağıda videonun altında ve ana sayfamızda bizlere katılarak cüzi şekilde destek olan dostlarımızla hafta sonu yaptığımız canlı yayınlarda ve canlı maçlarda düşüncelerimizi, yorumlarımızı paylaşıyoruz ve yine topluluk kısmından da özel maçlar paylaşmaya çalışıyoruz. Siz de katılabilirsiniz katıl butonuna dokunarak diyelim. Onun dışında Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Ulu Önder, Antalya'da yaşıyoruz biz biliyorsunuz. Antalya'ya gelişinin 90. yıl dönümü bu sene. Ve Antalya hayranlığını da şüphesiz ki dünyanın en güzel şehri Antalya'dır diye dile getirmiş. Burada da bir hafta kadar kalmış. Onun da yıl dönümü, onu da saygı ve rahmetle analım yeri gelmişken Antalya olduğu için bizim için özel tabii, onu söyleyeyim dedim. Onun dışında Radyo Spor'da Caydaş 1978'in yönetmenim şurada paylaşır. Hem YouTube kanalının adı hem de Instagram sayfasının adı Caydaş 1978. Hem futbolda hem basketbolda oldukça başarılı bir dostumuzdur. Aynı zamanda fenomen kendisi. Futbol dünyası tanır onu. Radyo Spor'da yayına başlayacak inşallah bu hafta sonundan itibaren ve biz de Atix TV ile sevgili Atilla Bora ile beraber, Atilla Arda Bora ile beraber Cumartesi pazar akşamları kendisine 7 ile 12 arasında yapacağı yayınlarda zaman zaman katılacağız. Onu da hem takip edebilirsiniz hem duyuruları hem Instagram hikayelerimizden bizler de duyuracağız zaten. Takip edebilirsiniz. Orada da canlı maçlarla ilgili düşüncelerimizi söyleyeceğiz, onu söyleyelim. Onun dışında uygulamamız tabii en kısa zamanda devreye girecek inşallah 3-4 haftaya kadar onunla da ilgili uğraşıyoruz. Sizlere maçlarla ilgili çalışmalarımızı bir araya getirerek sunduğumuz şeyler var diye onları sunabilmek adına ve yine canlı maçlarda özellikle destek isteyen, özellikle yurt dışında yaşayıp yüksek meblağlarla şey yapan arkadaşlar da bana Instagram'dan ulaşabilirler. Onlarla da ayrıca canlı ile ilgili bir şeyler yapabiliriz. Tabii ülkemiz Rusya ile görüşüp bu anlaşmayı da yaptıktan sonra, bu müzakereyi de yaptıktan sonra Suriye'deki gelişmelerde biraz daha lehimize olacaktır inşallah. Aldıkları yerlere de mecbur SS'le geri vereceklerdir diye düşünüyoruz. İnşallah koronavirüsle ilgili de bir sıkıntı olmaz. İtalya'daki maçlar da herhalde bu yüzden ertelendi. Bültende maç yok. Onu da belirtelim yine. Hemen hızlıca maçlarımıza geçelim bu duyurularımızı yaptıktan sonra diyelim. İlk maçımız Gaziantep Trabzonspor mücadelesi. Baktığımız zaman Gaziantep'in kendi evinde özellikle Tehlikeli olabildiğini her zaman söylüyoruz. Yine Sumudica önderliğinde ve tehlikeli oyuncuları da var. Trabzonspor da hafta arasında Fenerbahçe'yi yendi kupada biliyorsunuz. Az kadrosuyla hemen hemen yine mücadele etmişti. Artık son haftalara geliyoruz. Şampiyonluk yarışında bu tür deplasmanlar tehlikeli. Trabzonspor da bazı yerlerde kayıplar yaşayabilir. En azından burada benim söyleyeceğim şey Gaziantep'in de her ne kadar yenmeye gücü yetmese de gol atmakta eşlik edecektir. Trabzonspor biliyorsunuz hücum oynayan bir takım ve defansında açıklar verebilen bir takım. Gaziantep'te kendi evinde yine gol bulabilecek bir takım. Onun da atacağı gollerle, yani karşılıklı birbirlerine atılan gollerle en az 3 tane golün atılacağı bir mücadele olarak düşünüyorum ben ve taraf şeyini de riskli görüyorum. Onu da söyleyeyim. Taraf olarak da bir şey söyleyemiyorum yani ama golleri oynamakta fayda var diye düşünüyorum. Göztepe Başakşehir mücadelesini riskli maçlar kategorisinde alabiliriz. Yani sistem yapacak arkadaşlar onlar deneyebilirler diye. Başakşehir'in Avrupa'da mücadelesi var. Bu hafta Avrupa'da oynanacak mücadeleler var. Onların maçlarına da ayrıca sürprizler aranabilir tarafa girmeden ki bu da o maçlardan biri. Başakşehir yine yoluna devam etmek isteyecektir Avrupa'da. Gayet de iyi gidiyorlar ama Göztepe'de kendi evinde seyircisi önünde malum oldukça başarılı. O yüzden bu maçta da bir sürpriz beklenebilir. Dediğim gibi riskli maçlar kategorisinde ve sistem için söylüyorum bunu. Orta sahada Alparslan Öztürk, Göztepe'de sakatlığı var ve diyor, biliyorsunuz Avrupa maçları öncesinde ya da sonrasında bazı puan kayıpları olabiliyor. Burada sanki bu maç berabere bitecekmiş gibi geliyor bana. 0-0 ya da 1-1 gibi bir skor beklentim var. Bu anlamda değerlendirebilirsiniz ama alternatif ya da sistem dediğim gibi yapacağınız şeylerde. Almanya'dan bir tane maç aldım. Leverkusen Eintracht Frankfurt mücadelesi. İki takımın da hücum gücünü biliyoruz zaten. Hafta arasında yine kupada da Leverkusen rakibini Union Berlin karşısında hem yenebileceğini hem en az 3 gol olacağını söylemiştik. O şekilde geldi. Eintracht Frankfurt'un da Werder Bremen'i yenebileceğini söylemiştik. Gol yemeden onlar da 2-0 kazandılar. Zaman zaman üçlü savunma oynasa da Eintracht Frankfurt maçı kitlese de Leverkusen'in tabi hücum gücüyle birlikte onlar da ilk golü yedikten sonra açılacaklardır diye düşünüyorum. Volland'ın forvette Leverkusen'de sakatlığını söyleyelim. Frankfurt'ta da orta sahada ve forvette yine onların da Bastos uzun zamandır zaten sakattı. Antrenman eksikliği diyor. Sakatlığı bitmiş demek ki. Gelson Fernandes'in sakatlığı devam ediyor. Bu maçta da yine karşılıklı birbirine atılan gollerle en az 3 gol beklediğim bir mücadele. Bu maçla ilgili yorumum da bu şekilde olacak tabii. Leverkusen'in yine her maçta söyleyemeyebilirim ama bütün çoğu maçlarda şey var yani Avrupa'da maçları var bu takımların zaten biliyorsunuz. Leverkusen'de Rangers'la oynayacak 12 Mart'ta deplasmana gidecek. O yüzden bu maçı da gollü şekilde değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Dördüncü maçımız bir Londra derbisi. Arsenal kendi evinde West Ham'ı konuk edecek. Onlar da Arteta ile beraber zaman zaman iyi işler yaptılar. Zaman zaman golü attıktan sonra geriye çekildiler. Mesut Özil'in zaman zaman parlayan güzel performansı var yine kendi evinde. Bu derbide ne olacağı belli olmaz çünkü West Ham'ın da tehlikeli oyuncuları var ve son zamanlarda onlar da formdalar diyebiliriz. Liverpool'la 3-2'lik bir mücadeleleri var yine kendi evinde Southampton'ı güzel bir şekilde galip geldiler. Yine onlarda da İleri uçta özellikle tehlikeli oyuncular var biliyorsunuz. Özellikle sonradan açılmaya çalışan Sebastian Haller olsun, Ayeti olsun. Yani bunlarla birlikte Arsenal'e karşı tehlike yaratabilecek oyuncuları var. Arsenal'de de Chambers'ın sakatlığı devam etmekte. Yine Kolasinac aynı şekilde sakat. Mustafi'nin şüpheli olduğu görünüyor. Lucas Torreira yine orta sahada sakat, oynayamayacak. West Ham'da da sadece defansta bir eksik olduğunu söyleyelim. Burada West Ham da gol atabilir Arsenal'e diye düşünüyorum. Arsenal de kendi evinde gol bulacaktır. Yine iki takımın birbirine gol atacağını değerlendiriyorum ben, kafanıza yatarsa. Bir sonraki maçımız yine riskli maçlar kategorisinde sistemde yüksek şey için değerlendirilebilecek böyle Atletico Madrid Sevilla'yı konuk edecek kendi evinde. Yine Atletico Madrid'in bu maçtan sonra Avrupa'da maçı olduğunu söyleyelim biliyorsunuz. Onlar da Avrupa'da başarılı bir sonuç almışlardı ve Liverpool karşısında kendi evlerinde yendiler. Deplasmana gidecekler. Bunun da etkisi olabilir. Maçlar, kafalar biraz orada olabilir futbolcularda diyelim. Sevilla'da bunu değerlendirebilecek kapasitede bir takım. Baktığımız zaman Thomas Partey sarı kart cezası orta sahada oynayamayacak. Ev sahibi ekipte yine Thomas Lemar orta sahada sakat. Sevilla'ya baktığımızda da onlarda da Oliver Torres, Fernando gibi. Fernando sarı kart cezalısı Galatasaray'dan giden yine Oliver Torres de o şekilde ama burada zor bir maç olacaktır. Yine sürpriz denenebilecek, ekstra alternatifte denenebilecek bir mücadele olarak düşünüyorum. Bir beraberlik çıkabilir ama sanki iki takım da birbirine gol de atabilir gibi ama dediğim gibi riskli maçlar kategorisinde bu ilk alabileceğimiz maçlardan biri değil. Ona göre düşüncemi söyleyeyim dedim ve bu maçlar dışında bana ekstradan sormazsanız şu maç ne olur, bu maç ne olur diye, çünkü ya riskli görmüşümdür ya riski karşılamıyordur şey, o yüzden değinmemişimdir ekstradan. Zaten bunlara bakmaya fırsatım olmuyor, onu söyleyeyim. Bu arada Fenerbahçe Denizlispor'u ağırlayacak kendi evinde 6. maçımızda bu. Biliyorsunuz Ersun Yanal da gönderildikten sonra şu anda Emre Belözoğlu, Volkan Demirel ve yardımcı antrenörler eşliğinde antrenmanlar yapılıyor. Bir sürü söylenti var. Tabii ben sezon sonuna kadar bu şekilde devam edebileceklerini düşünüyorum. Bir Alman ekolü, Alman teknik direktör düşünülüyor. Erol Bulut'un adı geçiyor falan ama o da Alanyaspor'u bırakmaz diye düşünüyorum sezon ortasında. Onun da orada hedefleri var. Denizlispor'da en son kendi evinde Malatya'yı yenmişti biliyorsunuz. Fenerbahçe'nin bu durumundan faydalanarak gollere eşlik edebilecek tehlikeli oyuncuları var tabii Denizlispor'un, onu söyleyelim. Baktığımızda defansta iki tane sakatları var. Denizlispor'un. Fenerbahçe'ye de baktığımızda yine Rodriguez'in oynamayacağını söyleyebiliriz. Falette sakatlandı biliyorsunuz en son kupa maçında. O oynamayacak ve Emre Belözoğlu da yine oynamayacağı söyleniyor. Onun dışında bu maçla ilgili neler yapabiliriz diye baktığımızda evet, ev sahibi Fenerbahçe bu maçla beraber çıkışa geçmek isteyecektir. Kazanabilir de. Normal sonuç bu olacaktır ama kazanırken ben hem gol yiyeceğini hem de gollü bir maç olacağını, hani aklımdan geçen skor 2-1 3-1 gibi Fenerbahçe galibiyeti, ona göre siz de değerlendirmenizi yapabilirsiniz diye söyleyelim. 7. maçımız Burnley Tottenham mücadelesi. Yine zor bir maç her iki ekip açısından. Burnley kendi evinde sert bir rakiptir. Burada da Tottenham'ın Biliyorsunuz bir düşüşünden bahsedebiliriz. Kupada da hafta arası yenildiler, elendiler. Norwich'e penaltılarla ve ondan önce Wolverhampton'a yenilmişlerdi. Zaten bu maçtan sonra da yine Avrupa'da maçları olduğunu söyleyelim. Şampiyonlar Ligi'nde Leipzig'e konuk olacaklar. 1-0'ın rövanşında biliyorsunuz akıllar yine biraz orada da olacaktır ama bu karşılaşmada dediğim gibi zor bir mücadele olacaktır. Şöyle bir bakalım, Burnley takımında Ashley Barnes'ın zaten sakatlığı devam ediyor. Yine defansta Lowton'un sakatlığı var. Tottenham'da da yine Sissoko, Harry Kane gibi klasik eksikler devam ediyor. Heung-min Son'un da sakatlığından sonra gol bulmakta da zorlanıyorlar biliyorsunuz. Lloris de şüpheli görünüyor kaleci. Bu mücadelede yine riskli maçlar kategorisinde beraberlik denenebilecek bir maç olacağını düşünüyorum. Yine 0-0 ya da 1-1'lik bir beraberlik çıkabilir. Ev sahibi yenilmeyebilir de. Bunu da diğer söylediğim Başakşehir, Atletico Madrid ve bu maçı riskli maçlar kategorisinde ikinci, üçüncü alternatif olarak düşünebiliriz diye söyleyebiliriz. 8. maçımız Mönchengladbach Dortmund mücadelesi. Borussia Dortmund'un 10 senedir burada bu deplasmanda bir üstünlüğü olduğunu söyleyebiliriz. Onlar da yine Avrupa'da maça çıkacaklar Paris Saint-Germain rövanşına ve burada çok fazla rotasyon yapacaklarını da düşünmüyorum ben. Çünkü ligi de düşünüyorlar bir yandan. Marco Reus'un sakatlığı devam ediyor. Gladbach tam kadro görünüyor. Onlar da kendi evlerinde. Çünkü onlar da ilk 5 mücadelesi veriyorlar. Yenilmek istemeyeceklerdir. Burada Dortmund yense bile Gladbach'tan bir gol yiyecektir diye düşünüyorum. Gladbach kendi evinde ve eksiği yok dediğim gibi onların da yine önemli oyuncuları var ileri uçta biliyorsunuz. Her zaman söylüyoruz. Marcus Thuram olsun, yine Plea olsun, Rafael olsun, bu tür oyuncularıyla tehlike yaratıp onlar da Dortmund'a karşı gol bulabilirler. Yani iki takımın da birbirine gol atacağını öngörüyorum. Ben değerlendirmem bu maçla ilgili bu şekilde olacak. Onun dışında tarafla ilgili işte dediğim gibi her ne kadar Dortmund galibiyete yakın olsa da dediğim gibi iki tarafta birbirine gol atacaktır diye düşünüyorum. Yine günün güvenilir maçlarından biri olduğunu düşündüğüm 9. maçınız Barcelona Real Sociedad mücadelesi. Burada da Barcelona en son El Clasico'da Real Madrid'e yenilerek liderliği devretti onlara ve burada mutlaka kazanmak isteyeceklerdir. Real Sociedad'ın da iyi performansından her zaman bahsediyoruz zaten. İçeride dışarıda büyüklere de kök söktürüyorlar. Burada da Barcelona defansına karşı ben gol bulma potansiyelleri olduğunu düşünüyorum. Barcelona'da Luis Suarez sakat, Osman Dembele, Sergio Roberto, Jordi Alba gibi sakatları da var. Sadece Diego Llorente defansta şüpheli görünüyor Sociedad'da ki bu oynayabilir. Dediğim gibi iki tarafında birbirine gol atacağı ve en az 3 gol olacak bir mücadele bekliyorum. Bu şekilde değerlendiriyorum bu mücadeleyi de. Ve son maçımız Heerenveen Ajax mücadelesi Hollanda'dan gelecek. Yine Ajax'ın son zamanlardaki düşüşünü gözleyebiliyoruz. Yine hafta arasında Hollanda Kupası'nda Utrecht'e yenilerek yine kupadan da elenmişlerdi. Acayip bir düşüş söz konusu. Toparlanabilecekler mi bakalım. Avrupa'dan da elenmişlerdi biliyorsunuz. Heerenveen bunu değerlendirmek isteyecektir kendi evinde.
Ajax'ın defansında bir tane sakatlık var. Ev sahibi takım tam kadro görünüyor. Burada da Ajax'ın gol atacağını ama karşılığında gol de yiyeceğini düşünüyorum. Ben Heerenveen'in de gol atacağını, yine karşılıklı birbirlerine atılan gollerle en az 3 golün çıkacağı bir mücadele bekliyorum. Bunların arasından riskli dediklerimi alternatifte, öbürlerinden de yine 3'er 4'er tane bir araya getirerek değerlendirmelerinizi yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Çok yaşa yönetmenim. Oğlum koronavirüs mü oldun? Ne oldun lan? Tırsmaya başladım. <laughs> Hepinize hayırlı hafta sonları diliyorum. Videonun başındaki açıklamalara mutlaka duyurular, önemli duyurular var. İzleyin. Teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın.